Yalova'da bir şey inşa etme şansınız olsa ne yapardınız?
İlk önce bir yamaç paraşütü için bir tesis, su kayağı için bir tesis, bir de yüksek köprüler inşa edip oradan aşağı atlama gibi bir spor oluşmuş son zamanlarda. Bunu da yapardım.
Çiftlikköy'deki ilçemiz hastanemizi kapattılar. Onun açılmasını talep ediyoruz. Onun da açılmasını istiyoruz.
Ne yapardım? Kedilere, köpeklere barınak yapmak isterdim. Bir de sokakta kalanlara ev yapmak. Onlara bir yurt, bir ev gibi bir yer, bir şey yapmak isterdim yani. Onlara çok üzülüyorum görünce gerçekten.
Yalova Stadyumu'nun tadilatını gerçekleştirdik.
Güzel kültür merkezleri gençler için alkolden, uyuşturucudan uzak olmaları için spor salonları, halı sahalar, gençlerin eğlenebileceği vakitleri yapmak isterdim açıkçası.
Bir mekan açmak isterdim. Bütün aileni, yani aileler olsun, kimse ayrımcılsız gelsin isterdim ve canlı müzikle yapmak isterdim.
Yalova Roman Mahallesi'ni inşa etmek isterdik.
Park. Yalova'da aquapark olmasını isterdik.
Konser alanları yapmayı tercih ederdim.